Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle harika bir çilek reçeli tarifim var. Yıllardır yaptığım bir tarif, sizinle de paylaşmak istedim. bir kilo çileğim var arkadaşlar. Siz daha fazla da yapmak istiyorsanız çilek miktarınızı arttırabilirsiniz. Ben size sadece burada göstermek amaçlı bir kilodan yaptım. Siz dilerseniz zaten yapılışı aynı olduğu için çok fazla yapmadım. Tabii ben videomu uzatmamak adına yıkama şeyini size göstermiyorum ama çileklerimizi güzelce yıkıyoruz arkadaşlar ve en az beş dakika sirkeli suda bekletirsek reçelimiz çok daha berrak ve temiz olacaktır. Bu püf noktasına uyarsanız gerçekten güzel berrak bir reçel yapmış olursunuz. Bütün çileklerimizi dilediğiniz boyutta kesebilirsiniz. Benim çocuklar biraz ufak sevdiği için ufak ufak doğrayıp bu şekilde ufak ufak doğrayıp kabımıza alıyoruz. Gördüğünüz gibi hepsini doğradım. Ben bir kilo çilek kullandım arkadaşlar. dokuz yüz gram kadar toz şeker kullandım. Çünkü atıl malzemesi de olduğu için ya birebir normalde kullanılıyor. Biz o attığımız atıl olan bölümlerini de çıkarttığımız zaman dokuz yüz gram kadar toz şeker kullandım. Bu şekilde hazırlıyoruz arkadaşlar. Üzerine streçleyip en az bir üç dört saat bu şekilde bekletiyoruz. Eğer bir günde bekletirseniz çok daha güzel e, çileklerin suyunu e, bırakmış olacak. Evet arkadaşlar, ben çileklerimi e, bir gün beklettim. Şimdi size göstereceğim. Oldukça güzelce şekerin erimiş ve çok güzel suyunu bırakmış. Şu şekilde bir bakın siz de. Evet arkadaşlar, hemen tenceremizi alıyoruz. Altta kalan şekerimizi de onu da güzelce üzerine koyup ocağa alıyoruz.
Evet, reçelimizi ocağımıza aldık. Şimdi ağzını kapatıyoruz ve e, reçelimizin e, kaynamasını e, bekliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, hafiften kaynamaya başladı. Bu aşamada, ilk aşamada arkadaşlar üzerine e, biriken köpüğü mümkün oldukça hepsini e, alıyoruz küçük bir kaşık yardımıyla. E, her kaynamaya e, kaynadığı sürece kenarlarında üzerinde biriken e, küpü alalım ki e, çilek e, reçeliniz e, aylarca yıllarca böyle e, ekşimeden küflenmeden e, kalabilsin diye. Çünkü e, çileklerin, hani meyvelerin bir gazı oluyor biliyorsunuz. Onu e, o küpün üzerine aldığımız zaman e, daha e, uzun ömürlü oluyor reçellerimiz. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Arada bir karıştırıyoruz. Bu aşamada e, kesinlikle tenceremizi ocakta bırakıp e, bir yere gitmiyoruz. E, sürekli başında olup e, hem üzerindeki köpüğü alıyoruz hem de karıştırıp e, pişmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi hala kaynıyor. İçerisine bir çay kaşığı ucuyla limon tuzu koyuyorum. Varsa elinize limon suyu da koyabilirsiniz. İki diş de e, karanfilim var. Onu da ekliyorum. Güzel bir aroma veriyor. Ve bu şekilde kaynatıyoruz. Artık hafiften e, katılaşmaya başladı reçelimiz. Pişip pişmediğini de e, bir tabağa alıp kontrol ediyoruz. Sıcakken, ocaktayken tabağın içine birazcık e, reçelimizden alıyoruz ve bir beş dakika on dakika soğumasını e, bekliyoruz. Zaten görüntüde gördüğünüz gibi çilek e, reçelimiz artık e, katılaşmaya başladı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Koyulaşmış. Kaşıkla nasıl aktığını görüyorsunuz. E, ikinci bir e, kontrolde arkadaşlar. Tabağın içerisine parmağınıza bir çizik çekiyorsunuz. Eğer o çizik kapanmazsa bilin ki reçeliniz olmuş demektir. En son içerisine bir çay kaşığı ucuyla tereyağı koyuyoruz. Tereyağı da arkadaşlar uzun yıllar e, küflenmeden, bozulmadan e, kalmasını sağlıyor. Mutlaka bütün reçellerinizde e, kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü ben yıllardır e, reçeli bu şekilde yapıyorum ve gerçekten aylarca hiç dolapta e, bırakmadan bu şekilde hazırlıyorum ve hiçbir şekilde bozulma, küflenme, ekşime olmuyor. İlk sıcağı çıktıktan sonra arkadaşlar reçellerimizi ben küçük kavanozlara koyuyorum. E, vakum bir şekilde oluyor arkadaşlar. Bu şekilde her e, bittiğinde küçük kavanozlarınızdan reçellerinizi açarsanız her defasında taze ve hiç e, bozulmadan bu şekilde kullanabiliyoruz. Bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Toplamda reçelimiz yirmi beş dakika kaynadı.
Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. Ve kesinlikle bu reçelini tav- yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten uzun yıllardır yaptığım ve hiç bozulmadan olan bir reçel. Şimdi kıvamını göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde kıvamı gerçekten çok lezzetli. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun. Başka güzel pratik tariflerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.